Bu adam İsmail bir şeylerin sinyalini veriyor. Benim hissettiğim bu.
Bence de.
Yani ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Bazı şeyleri net söylemiyor.
Evet.
Açık cümlelerle söylemiyor ama sinyaller veriyor.
Ailenin bütün sırrını biliyor.
Bak az önce kurduğu cümleyi duydunuz mu?
Ailenin bütün sırrını biliyor.
Evet.
O kadını uzun zamandır gören yok ki. Yani eve girerken görülüyor.
Evet.
Yani açık söyleyeyim mi ne demek istediğini?
Evet.
Söyleyin.
Babanız Beyti'den şüpheleniyor o da.
Evet. Evet.
Okları ona doğrultuyor.
Tamam. İspatlasın her şeyi.
Babanız nerede bu arada?
Babama ekip istemedi hocam.
Ekip köyde yardım
Ekibe yardımcı oluyor.
İlacama gittim hocam.
ediyorlar ona.
Ben diyor ki kaybolduğunda çarşamba.
Bir şey söyle İsmail Bey. İsmail Bey gel seninle anlaşma yapalım.
Buyurun.
Şifreli konuşma. Herkes net anlamayabilir.
Ben
Ben seni can kulağıyla dinliyorum.
evet.
Daha sonra akşam yayınları da dinliyorum, izliyorum.
Aynen.
Ben senin yani şifreli konuştuğunun farkındayım.
Yok ben değilsem buyun hocam.
Hayır, kesinlikle, kesinlikle şifreli konuş.
Değilsem buyun bak.
Hayır, tamam neysen o.
Aklımda tuttuğum şeyleri söylüyorum.
Hayır, hayır.
Küçük küçük vurguluyorsun
Ama bazı şeyleri
Aklımda annesi
ama.
net
için
Vurguluyorsun.
söylemiyorsun.
aklımda tuttuğum şey.
Hatırladıkça söylüyor.
Açık, hayır hatırladıkça da değil.
He.
Hatta açık açık aslında bak insanlar belki yani sonuna yetişmişlerdir, bugünden açmışlardır.
Şimdi bir hocam ben bir şeyi şahitsiz söyleyemezsem
Dolayısıyla sen bu aileyle ilgili pek çok özel şeyi biliyorsun.
ya dükkanıma geldik sıra bunlardan yanıyordu ya.
Senin bu aileyle muhabbetin var.
Yalan mı konuşayım?
Fatma teyzeyle de var. Fatma teyzenin kocası Beyti amcayla da var. Bak altınları işte ne bileyim o altın kavgasını yok oğullarıma vereceğim, yok kızlarıma.
He hocam bir dakika müsaade edeminiz.
Yani her şeyi
Mal.
Hocam.
Mal paylaşımını bile
mal
Hocam
söylüyor.
paylaşımı her şeyi biliyorsun.
bir dakika müsaade edeminiz.
Ve sen diyorsun ki bu kadının eve girdiğini görenler çıktığını.
Beş dakika.
Sen açık açık Fatma'nın kocası bir şey yapmışsa yaptı, bahçeyi de gömdü diyor. Evet.
Hocam bir şey anlatabilirim.
Yani hani daha bunun Türkçesi ne?
Ha hocam bir şey müsaade edeminiz.
Bu arada bir saniye, bir saniye İsmail Bey, bir saniye.
Bana dedi evet.
Dolayısıyla ben yine İsmail Bey'i cevap hakkı var her zaman konuşması için.
Tabii.
Burada bak ben teşekkür ediyorum buraya geldiği için de
Tabii kendini savunacak elbette.
Hocam neden
yani.
Evet.
gelmeyeceğim? Ben kendimi ifade edemeyecek olduktan sonra ne ya yani kahreden köylerde.
Ha, bir saniye. Babanız benim dünden beri bu konuyu bir daha alıyorum, geri sarıyorum. Bilmiyorum Savaş Hocam da şey yapıyor. Beyti amcaya yönelik benim sorularım var.
Evet.
Sorun.
Yani Beyti amcayı ben burada da görmek istiyorum.
Evet, gelecek o,
Gelecek.
Ha,
hazır o.
Hazır.
ya hazır mı?
Hazır.
Evet, hazır o.
Çok ağlıyormuş.
Alalım ki çok
Çok.
Bir yıldır
Çok.
iyi olur.
çok çok
Ha, her
Hazır o. Hazır.
ağlıyormuş Beyti amca da.
cuma bak bir seneden beri programa alınacak diye valizini her cuma gün hazırlayan bir kimse bu buraya gelmek.
İsmail Bey de buradayken çok güzel olur.
Çok çok gelmek istiyor o da.
Yani doğrulandır.
Gelsin, gelsin.
Ben Beyti amcayı zaten bekliyorum buraya.
Çok iyi olur.
Gelsin hemen buraya gelsin.
Gelsin.
İsmail abi de buradayken gelsin.
Evet, şimdi belki acaba, şimdi diyor ya kendinden emin İsmail Bey. Diyor ki ben en son 1,5 ay önce gördüm diyor.
Benim söylediklerimi inkar edebilir.
1,5 ay önce gördüm.
Açık konuşacağım.
Bir saniye.
Evet.
Susadın.
Aynı sen gibi.
Ama bir şey söyleyeceğim Havva
İnkar edebilir. Söylemedim.
Efendim, efendim.
bir şey söyleyeceğim. Ama biz Fatma teyzenin kaybolmadan 20 gün boyunca İsmail'i ağzından düşürmediğini biz kimden duyduk? Yani sizden,
Babamdan.
Babamdan
babanızdan.
Babamdan.
duyduk.
Şimdi babanız acaba bunu kendi yorumu, kendi belki, yani belki başka bir yöne bazı şeyleri çekmek istemesi.
Dikkatleri belki başka yere çekmek istedi. Dikkati
Gelsin buraya.
Ha,
İsmail'e çekti belki
Buraya
olabilir mi
de.
gelsin.
acaba?
Hayır.
Çünkü biz bilmiyoruz.
Buraya gelsin.
Hayır.
Buraya gelsin babam.
Annem de.
Sen Yeliz ne düşünüyorsun?
Annemden kesinlikle başka yönde yani asla babam şüphelenmez. Annem de öyle bir kadın değil. Mesela annem kestane başına gidiyor değil mi?
Bir şey,
Diyelim ki Fulya Hanım sizin kestane ağacınızın dibinde iki tane...
Hayır hayır.
Hayır.
Hayır hayır, şunu söylüyorum. Yani acaba diyorum hani Beyti amca mı bunları uydurdu?
Hayır, hayır, asla.
size bir şey
Asla.
Yani
sorabilir miyim?
Sor.
İsmail'le 20 gündür İsmail'i dilinden düşürmüyordu diye acaba Beyti amcanın
Ya orada
Hayır.
Hocam
yorumları mı bunlar?
mesela Başak sırasında farklı kimseleri de görmüş.
Hayır.
Mesela bayanlarla konuşmuş. Mesela amcasının hanım gelini Çitgöllüydü. Onların Çitgöllü bir akrabası gelmiş. Kadınlar orada kestane olmuyor, bizim köyde oluyor. Onlara kadar da anlatmış aslında. Hani babam ama Başak sırasında.
size bir şey
Onlardan da anlatmış. O kadınları da anlatmış. Onlarla konuştum demiş. Yani sadece bununla değil. Bizim o kadınlara gittiğimiz zaman, sorduğumuz zaman tamam gördük diyorlar ama bunlar bu hayır diyor.
Ama Havva ama şu da çok ilginç. Fatma teyzeyi o gün hiç kimse görmüyor.
Evet. O gün görmeye bak. Bir sene geçti aradan. Bir tane komşuyu hadi be sen mesela bu olayı söylersen babamın üzerinden mesela babamın üzerinden atmak için.
Telefon gelirdi Havva.
O gün sabahleyin ben ileri giderken gördüm. Değme, mesela bir kimseye
Hiç mi kimse
Hocam bir
dettiremez miydik?
çıkmadı yani?
şey anlatabilir miyim?
Ha?
Yani acaba bir akşam evvel mi bir şeyler oldu?
Aynen.
Bak salı gün akşam Dilber Çınar var.
Çünkü 2 Aralık 2020 Çarşamba günü
Evet. Evet.
Salı
Salı gün akşam üzeri.
kaybolduğu ortaya çıkıyor. Acaba salı akşamı bir şey, çünkü o gün evden çıktığını gören yok.
Bak salı gün akşam
Köyde gezdiğini gören yok.
Siz de telefonlaşmamışsınız.
konuşmadı, telefona bak salı gün akşam üzeri Dilber Çınar var.
Ya.
Onun röportajını aldılar.
Hocam bir şey anlatabilir miyim?
Salı gün akşam üzeri annemi Dilber teyzem görüyor. Dilber Çınar görüyor mahallede. Görüyor yani. Ondan evet salı gün akşam
Ama bir gün evvel.
gün akşam.
üzeri görüyor.
Tamam.
Gene aynı odun.
Tamam, yani eve muhtemelen geliyor.
Evet, gelirken görüyor.
Kestaneden eve geliyor.
Çarşamba gün sabah, istersem telefon kayıtlarıma da bakabilirsiniz, yani inceleyebilirsiniz. Salı gün sabah, çarşamba gün sabah saat 10'u 20 geçe, 25 geçe babam bana telefon açtı. Kızım dedi bugün Simav'ın pazarı, sen Simav'a gidecek misin dedi.
Tamam.
Hatta eşimle kahvaltı yapıyordum. Ondan sonra tamam dedim. Baba dedim gideceğim dedim. Niye sordun dedim. Ya dedi bugün dedi 60 yaşı üzeri dedi kimseler dedi şeyden dolayı, koronadan dolayı dışarı çıkmak yasakmış dedi. Şimdi ben kendimi riske atmıyorum dedi. Sen benim dedi eczanemden ilaçlarımı getir ve gel dedi.
Tamam.
Tamam babam dedim. O sırada babam, annem telefonu aldı da bana konuştuysam gene Allah gayıl olmaz. Asla yalan söylemek istemiyorum. Karşıdan söyledi ki hava çarşamba günleri her gün Simav'a gider dedim. Demedim mi ben sana dedi.
Yani sen
Ben annemin sesini duydum.
Duymuş.
Fatma teyzenin arkadan sesini duydun.
Evet
Ertesi gün.
Tamam.
arkadan sesini duydum.
Ertesi gün Sabah.
Tamam.
Onu 25
Hocam bir şey
Ertesi günün sabahı.
geçe.
anlatabilir miyim?
Bir
Dur bir dakika, bir
İlaçları kendim
dakika,
dakika, bir saniye.
ama gittim dedi.
Bir saniye.
karıştırma.
İlaçları kendim
Dur bir
Karıştırma.
ama gittim dedi.
dakika İsmail Bey.
Karıştırma. Onu
Tamam.
He.
25 geçe babam beni aradığı zaman,
Kaybolmadan bir gün önce sabahı babanla konuştum, pazara gideceğim muhabbeti döndü.
evet, annem bana telefonu alıp
Arkadan annenin sesini duydun.
Kaybolduğu gün, çarşamba gün, kaybolduğu
kaybolduğu gün.
Kaybolduğu günden
gün.
Kaybolduğu gün sabahı.
bahsediyor.
Bir gün öncesi değil, o günün
Kaybolduğu gün.
Hayır, kaybolduğu
Hayır,
sabahı, özür diliyorum.
gün.
çarşamba gün.
Çarşamba sabahı oluyor. Tamam.
Çarşamba gün.
Telefonlarımın kayıtlarını izleyebilirsiniz.
10.30'a kadar annenin sesini duyuyorsun.
Hani biz diyoruz ya acaba bir gün önce gece mi bir şey
Tamam.
Evet, bak
oldu?
Tamam.
hani annem bana telefonu alıp da hava ne alacaksın Simav'dan gezmem mi gidiyorsun mesela bana da şunu getir dedi desem Allah gayılamaz.
Tamam ama sesini duydun.
Yalnız ben karşıdan duydum, gördün mü? O Simav'a gidecek her çarşamba Simav'a gider dedi.
Bağırıyor. Baban telefonla konuşurken annen arkadan bağırıyor.
Evet, evet. Ondan sonra telefonu kapattık.
Tamam.
Ondan sonra onu 25 geçe babam beni aradı. 11'e çeyrek kala kardeşim Göksel, bak her şeyi açık açık söyleyelim ki burada hiçbir yani soru işareti kalmasın. Çarşamba günü sabah Göksel kardeşim var. Gelin biraz başım ağrıyor diye bacaklarını sürekli ovuyor. Bir gün önce de temaslı birisiyle karşılaşıyor koronadan dolayı Göksel kardeşim.
Tamam.
Sebile'yi sabahleyin işe giderken Sebile'yi hasta olarak eve bırakıyor. Çarşamba günü de şeye gidiyor yani işine gidiyor. Saat 10 gibi, 10 çeyrek mi artık onları tam olarak bilmiyorum, telefon açıyor hanımına. Hana Sebile nasılsın diye. O da diyor ki her yerim çok ağrıyor, bütün vücudum dökülüyor diyor. Ondan sonra tamam diyor. Fabrikasından girişlerini çıkışlarını her şeysini alabilirsiniz. Fabrikaya uğruyor patronun yanına. Benim hanım korona mı acaba, korona mı oldu acaba? Ben hanımımı diyor Simav'a hani, tahlile götüreyim diyor.
Tahlile götüreyim.
Bu sırada da babamın her çarşamba Simav'a gittiğini biliyor ya. Her çarşamba babam 11 arabasına pazara gidiyor.
Pazara gidiyor.
O gün niye gitmiyor?
Hayır, anlatıyor.
Hayır tamam.
Gidiyor.
Ondan sonra
Hayır, ben gitmeyeceğim.
O eczane...
Sen benim ilaçlarımı al. 60 yaş üstü diyor.
Hayır, gidilmeyecek olsaydı Handan Hanım,
Annesinin kaybı olduğunda ilacama gittim ben Simav'a diyor babası. Bakın yanlışları var bunun.
Abi bu gitmedi, ben gittim diyor.
Bunun canlı
o sırada da bak
bak bir dakika bir söylemesin.
yayını var bunun.
bir dinle. O sırada da bana telefon açıyor ya onu 25 geçe. Bana şey yaptım diye, ilaçlarımı al diye.
Benim ilaçlarımı al diye.
Ondan sonra evde kırık hani bir şeyler bitmiş diye, hani domatestir şudur bitmiş diye, bak o 20 dakikanın içinde babama dedim, hatta ben hani neden madem ki dedim bana da söyleyebilirdin. Süleyman Gün diye birisine telefon açıyor. Süleyman'ın gününün de röportajını alabiliriz. Süleyman Gün'e telefon açıyor. Süleyman diyor 70 yaşındaki kimse acaba bugün Simav'a geliyor mu diyor. O da diyor ki herkes Simav'da Beyt abi diyor, sen de gelebilirsin diyor. O sırada da Göksel telefon açıyor, baba bak Simav'a gidiyorum ben, seni de alıp götüreyim ben, hayırdır sen gündüz vardiyasında değil misin diyor babamına. O da diyor ki ben diye Sebile'yi korona testine götüreceğim. Seni o sırada alayım, seni ben Simav'da bırakın. O sırada Mehmet Tosun diye birisi var. Mehmet Tosun'un evinin önünden geçerken 11'e çeyrek kala dün Mehmet Tosun'un röportajını da aldılar. Mehmet Tosun'un evinin önünden geçerken elindeki boş çantayla babam görünüyor.
Tamam, baban Kameraya yansıyor.
O zaman gidiyor. Simav'a gidiyor.
Baban
Kameraya yansıyor.
Simav'a gidiyor.
tamam, baban Simav'a gidiyor.
Annemle babamın yönü biri doğu taraf, biri batı taraf.
Tamam. Annen hiçbir şekilde kameralara çıkmıyor.
Hayır,
Çünkü annenin
Hayır, biri batı taraf, biri doğu taraf.
annem bu tarafa gidiyor.
kestane bahçesine gittiği noktada, yani evde kestane, o yolda öyle bir kamera falan yok.
Orada kamera yok.
Yok.
Baban Simav'a gittiği için kameralara yansıyor.
Simav'a iniyor.
Gerçekten Simav'a gitmiş ama annen hiç yansımıyor.
Ondan sonra babam herhangi bir yerde babam iniyor. Sebile korona testine giriyor. Hastaneye giriyorlar. Girişleri çıkışları var. Ondan sonra Sebile'yi köye getiriyor. O sırada ben 12'yi 25 geçe tekrar babam bana telefon açıyor. Sen Simav'a gitme. Ben kendim geldim. Baba hani gitmeyecektin ya dedim. Süleyman'a güne telefon açtım dedi. Ben dedi gelebilirsin dedi bana dedi. Ben de dedi geldim dedi. Tamam dedim ben. Ondan sonra Göksel tekrar korona testini yaptıktan sonra gidiyor fabrikasına, yeniden işine devam ediyor. Bunlar Beyciköy taraflarından yok 3 gün 5 gün izin almış. Bak söylüyorum. Hastane, fabrikadan, evet fabrikadan kardeşim evet.
Kardeşin. Evet. Kardeşin Göksel izin almış.
Fabrikadan çıkışı belli. Eve geliş mesafesi belli.
Niye izin alıyor?
Korona testine götürmek için 2 saat boyunca.
Korona testine götürüyor ya. Çay molasında götürüyor Fulya Hanım. Çay molasında götürüyor eşini hastaneye. 10.30'la 11 arası.
Sonra Covid çıkıyor mu?
Covid çıkmadı. Covid çıkmadı.
Ama niye 5 gün izin kullandı?
Hayır 5 o gün akşam çarşamba günü de Fulya Hanım annem kayboluyor ya artık Göksel ondan sonra işe
5 gün izin kullanmadı. Beyciköy'deki dedikodular. İşe gitmiyor mu?
Hocam onu da işe git.
gitmedi. İşe gitti. O gün
Yani gelmiyor.
Bunlar işten 6'da geldi, 6'da geldi diyorlar, onu işe gitmeye.
İşten gelmiyor bak. Gidiyor bir de gelmiyor.
Ali kardeşim. Ali kardeşim.
Kayıtlarda var, çıkar.
nasıl var ya?
Ben kanıklı konuşuyorum.
İşe gitsin. Ekip orada.
Var, çıkar.
Gizem'e söyleyin, ekip orada. Fabrikaya teslim olmuş mu olmamış mı bir baksın.
Tamam, baksınlar.
Ama bir şey söyle bak, ben sizi dinledim.
Fulya Hanım.
Sizin şimdi köyde yani hatta bir yıldır bir şey dolanıyor. Bir dedikodu da denmem ama ya söylenti.
Söylenti.
Evet.
Kebriye Hanım o neredeyse pek çok köy sakiniyle görüştü çünkü telefonda. Kebriye Hanım, sizi dinlemek istiyorum.
Fulya Hanım şimdi çarşamba günü kaybolduğu için şöyle söyleniyor bütün köyde konuşulanlar. En son salı akşamı geç saatte görülüyor. Salı akşamı Beyti Bey bir şey yaptı. O gece evde. Sonra sabah oğluyla birlikte, çünkü oğlunun izin alması olduğu için birlikte oğlunun arabası var. Beyti Bey'in arabası yok. Oğlu geldi, arabayla birlikte aldılar, götürdüler, ortadan kaybettiler. Ardından da oğlu buna zemin hazırlamak için hastaneye gitti, eşini götürdü, test yapıldı diye bu şekilde konuşuluyor. Oğlu ve Beyti Bey yaptı diye konuşuluyor.
Bak köyde şimdi bu laflar dolan.
Ama Havva'nın bir şeyi var burada. Sabah dinledim diyor o kayboldu.
10.25'te babam konuşurken onun da
Sesini duydum diyor.
Annemin sesini
sesi geldi diyor.
Zaten salı günde yok diye söylediler.
duydum diyorsun, duydum.
Ben de orada köydeydim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.